Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlere e, serisini çektiğimiz işte ilk bin, ilk beş bin, ilk on bin e, adı altında tahmini e, ne olur gibisinden e, çektiğimiz serinin e, bu sefer ilk beş bin e, için olan bölümüne geldiniz. E, ilk başta her zaman gibi e, sözelle başlayacağız. Sonrasında e, sayısal bölümü, pardon eşit ağırlık bölümü, sonrasında da e, en son sayısal bölüm olarak devam edeceğiz. E, Baştan e, söylemek istiyorum. Abone olup e, like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi değerli arkadaşlar başlayalım dilerseniz. E, sözelde e, T Y T anlamında olarak ilk başta söylemek istiyorum ki e, Türkçeden otuz beş net, sosyal bölümünden on beş net, matematik bölümünden on net ve fen bölümünden de sıfır net olmak üzere e, yirmi beş artı otuz beşlik bir e, T Y T neti bulunuyor. Sözel için konuşuyoruz. Başlıkta gördüğünüz üzere. E, A Y T bölümüne geldiğimiz zaman edebiyattan e, yirmi, tarihten on, e, coğrafyadan beş, tarih ikiden altı, coğrafya ikiden sekiz, felsefeden sekiz ve dinden beş net olduğu zaman değerli arkadaşlar. Dinden de beş net olduğu zaman. E, ayrıca diploma notunun da biz doksan olduğunu kabul ediyoruz. Buna göre e, değerlendirecek olursak şöyle e, yapıyoruz. Şöyle bir temizleyelim. Şimdi gördünüz, netleri gördünüz. Ekran biraz küçük olduğu için e, böyle yapmak e, durumunda kalıyorum. iki bin on dokuz olarak ve e, iki bin yirmi iki olarak yerleştirme puanlarını, yani sıralamalarını daha doğrusu e, şimdi sizlerle paylaşacağım. Az önceki netlere göre sözelde siz onları toplarsınız zaten kendinize göre. E, iki bin on dokuzda, e, iki bin on dokuz bildiğiniz üzere e, sözel anlamında biraz kolay bir sınavdı. dört bin, dört bin beş yüz yetmiş sekiz yerleştirme geliyor değerli arkadaşlar iki bin on dokuza göre. iki bin yirmi iki, e, iki bin on dokuza göre, e, belki bir tık daha, e, yerinde olması gereken gibi bir sınav olarak değerlendirirsek iki bin yirmi iki sözel sınavını, e, burada da, e, dört bin yirmi sekizlik bir, e, sıralama geliyor. E, ilk beş bin için, yani sözel ilk beş bin için az önceki gördüğünüz netler ve diploma notunun doksan olması durumunda, e, alınan sonuç bu değerli arkadaşlar. Tabii ki diploma notunuz farklı olabilir, e, ya da netleriniz daha farklı olabilir ama bunlara yakınsa ben, e, sizin iki bin yirmi üç, e, sınavında çok çok daha iyi geleceğini düşünüyorum. Yani buralarda dört bin yirmi sekiz falan, e, diye düşünecek olursak, e, şimdi tam kesin olmamakla birlikte tabii ki bu bir tahmin. E, iki binlerden, e, üç bin beş yüz arasını görebiliriz gibime geliyor benim. Çünkü sözel anlamında, e, çok da kolay olmayan bir sınav karşıladı bizi ve çoğu öğrencimiz de, e, bundan, e, nasibini aldı diyoruz. E, umarım e, sözel anlamında arkadaşlarımızın, giren arkadaşlarımızın çok iyi geçmiştir. Sıralamaları beklediğinden daha iyi gelir e, diyoruz ve e, eşit ağırlık bölümü ile devam ediyoruz. Arkadaşlar e, eşit ağırlık bölümüne geldik. Bu senede e, zaten çok fazla e, yorum dinlemişsinizdir. Aynı şekilde benim kanalımda da mevcuttu. E, oralardan da e, yani kendi videolarıma bakıp da e, görüşlerime, e, görüşlerimi dinleyebilirsiniz e, diyerekten eşit ağırlık hakkında ufak bir yorumda bulunmak istiyorum. Eşit ağırlıkta özellikle edebiyat, tarih, e, coğrafya bölümünün çok e, kolay olmadığını görüyoruz ve sayısalcıların buraya çok kayamadığını görüyoruz. Yine eşit ağırlıkta da e, tatlı bir zorluk, e, güzel bir zorluk var matematik alanında farklı tutmak gerekirse. Şimdi değerli arkadaşlar, eşit ağırlıkta T Y T bazında e, konuşuyorum şu an için. T Y T için konuşacak olursak e, Türkçe otuz net, Türkçe otuz net, e, sosyal on beş net, matematik otuz net ve fenden de beş net. E, fizik, kimya, biyoloji biliyorsunuz eşit ağırlıkçılar pek fazla çözemez e, derslerini sonradan görmedikleri için. E, ve T Y T'de e, bu netleri görüyoruz. A Y T bölümüne geldiğimizde de, bakın A Y T bölümüne geldiğimizde matematikten yirmi sekiz net, matematikten yirmi sekiz net, e, edebiyattan yirmi dört net, tarihten beş net ve e, son olarak da coğrafyadan altı net olduğu takdirde bakın sıralamalar nasıl geliyormuş. Bu arada ikisinin de e, aynı netlerle aynı e, farklı pardon aynı netlerle farklı sınavlara göre e, değerlendirme yapıyoruz. E, ayrıca O B P şey, diploma notunun da diploma notu şöyle yazalım artık. Diploma notunun da doksan olduğunu varsayıyoruz. Sizin dediğim gibi kendi diploma notunuz bundan çok daha farklı olabilir. iki bin on dokuz yılı için konuşacak olursak ve iki bin yirmi iki yılı için konuşacak olursak, çünkü en benzeten yıllar bunlar biliyorsunuz. iki bin yirmi çok kolay, iki bin yirmi birde çok zordu. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üç bence olması gereken gibi bir sınav olduğu için e, bu yorumlara ben de ufaktan katılmıyor da değilim. E, az önceki gördüğünüz e, netlere göre iki bin on dokuzun bakın yerleştirme, ham değil yerleştirme. Az önceki sözeldekiler de yerleştirmeydi. Yani o e, diploma notu bunda etkili olur. E, eşit ağırlık bölümünde iki bin on dokuzda iki bin sekiz yüz sekiz geliyor değerli arkadaşlar. Neredeyse yani bine daha yakın. Ama ben yine de bunu koymak istedim. E, çünkü iki bin on dokuza benziyordu. Özellikle eşit ağırlık bölümü için. iki bin yirmi ikiye göre ise beş bin dört yüz otuz e, sıralama geliyor değerli arkadaşlar. E, burada benim e, iki bin yirmi üç tahminimi e, dinlemek isteyen, görmek isteyen olursa iki bin yirmi üç içinse şöyle yazayım, iki bin yirmi üç içinse e, bu sıralamanın ben e, üç bin iki yüz ve beş bin bandında olacağını e, öngörüyorum, tahmin ediyorum diye söylenebilir. E, eşit ağırlığa giren e, arkadaşlarımıza da e, umarım sınavları çok çok iyi geçmiştir. E, herkes istediği sıralamanın daha iyisi bir şekilde e, karşılığını alır diyerekten e, devam ediyoruz. En son olarak sayısal bölümüyle. Değerli arkadaşlar, sayısal bölümüyle devam ediyoruz. E, Sayısal bölüm hakkında da e, yorumlarım, yani daha doğrusu tüm bölümler için e, yorumlarım diğer videolarımda mevcut. Dileyen oradan e, izleyebilir değerli arkadaşlar. E, sayısal alanında bizi e, özellikle belirleyici olan, benim her zaman üstüne bastıra bastıra söylediğim bu sene için e, pek fazla fizik, kimya, biyoloji değil de matematik ve geometri olacağını ben düşünüyorum. Özellikle geometri e, alanı bence çok belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi çok da ayrıntıya girmek istemiyorum fakat burada e, işte analitikten işte çok az soru çıkması önceki yıllara göre ve diğer soruların çok çok daha e, seçici olması, matematikteki sorulardan bahsediyorum. Bunda etkili olacaktır diyerekten hemen e, netlere geçmek istiyorum değerli arkadaşlar. E, şimdi sayısal alanında T T'den başlıyorum. T Y T için Türkçe neti otuz iki, sosyal alanında on beş ve matematik alanında otuz sekiz ve en son olarak fizik, pardon, e, fen bölümünde de yirmi net olduğunu kabul ediyoruz. Yine diploma notumuz doksan. Ve değerli arkadaşlar A Y T netlerini yazıyoruz. Bunları siz toplarsınız, kendinize göre e, değerlendirme yaparsınız diye düşünüyorum. E, matematik bölümünden otuz yedi, fizik bölümünden on iki, kimya bölümünden on iki ve e, en son olarak biyoloji bölümünden de on iki net olarak görüyoruz e, buradaki netleri. Ve bunlara bağlı olarak e, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki e, sıralamalarının, yerleştirme sıralamalarının nasıl geleceğini şimdi size göstereceğim. Nasıl geldiğini daha doğrusu, bu da iki bin yirmi iki dersek. E, iki bin on dokuz yılına göre değerli arkadaşlar sayısalda biraz e, bayağı bir fark var. Onu söyleyeyim. iki bin dokuz yüz doksan bir geliyor. Çok güzel bir sıralama. iki bin yirmi iki yılına göre de <clears throat> yedi bin altı yüz yirmi bir e, sıralama geliyor değerli arkadaşlar. Yerleştirme sıralaması bunlar. Söylediğimiz gibi yerleştirme. E, bana kalırsa e, iki bin on dokuza yakın. E, fakat şöyle de bir şey var. E, evet, e, nitelikli öğrenci sayısı arttı. YouTube'un gelişmişliği e, hocalar açısından, öğrenciler açısından arttı. Kullanışlı arttı. Fakat ben yine de e, bu sıralamanın e, bu sefer iki bin yirmi üç için konuşuyorum burada. iki bin yirmi üç için konuşuyorum. dört bin ila e, yedi bin üç yüz arasında geleceğini öngörüyorum, tahmin ediyorum. Bakın bunlar e, her zaman için size söylediğim gibi e, tamamen tahminidir değerli arkadaşlar. Herhangi bir yüzde yüz e, bir şey söylemiyoruz. Bunlar tahminidir. E, onun için size tahmin olduğunu bilerek e, bunları düşünün derim sizlere. Zaten sınavın açıklanmasına da biliyorsunuz e, çok az kaldı. E, ben yine de devam edeceğim. İşte ilk on bin için e, diğer videomuz ilk on bin olacak. Sonrasında ilk yirmi bin, otuz bin, kırk bin, en son elli bin. E, belki isteğe göre çok istek olursa yüz bine kadar belki gideriz. E, diyorum ve tercih döneminde de sizlere yardımcı olmaktan e, hiç çekinmeyeceğim, yardımcı olacağım. Şu an biraz gece geç saatler olduğu için sesim kısık geliyor. E, bu aralar biraz yoğunuz değerli arkadaşlar. Ondan dolayı video çekmeye pek e, vakit bulamıyorum. Fakat yine de uğraşıyorum. E, umarım tekrar söylediğim gibi e, herkesin istediği gibi olur e, ve herkes e, istediğinden çok çok daha iyi bir e, sıralamaya e, sahip olur. E, en sonki yazımı şöyle yazmak istiyorum.
Bu biraz e, neyse siyasete kaçmayalım. E, değerli arkadaşlar, izlediğiniz için e, teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.